Geldim, gördüm, yendim. Roma'da ikinci adam olmaktansa bir köyde birinci adam olmayı tercih ederim. Bizler olmasını istediğimiz şeylere hemen inanırız ve hep kendi düşündüğümüz şeylerin başkalarının da görüşleri olmasını umarız. Savaş yasaları kazananların mağlup olanlara istedikleri gibi emretmelerine izin verir. Kendisini gönüllü olarak ölüme takdim edecek kişileri bulmak, acıya sabırla dayanacak kişileri bulmaktan daha kolay. Gerçekten de çoğu zaman insanların zihnini hiç olmayan şeyler daha şiddetli karıştırır. İnsan doğasının genel bir noksanlığı olduğu üzere alışılmadık ve bilinmedik olaylar karşısında ya kendimize çok güveniriz ya da aşırı derecede korkuya kapılırız. Tecrübe her şeyin öğretmenidir. Korkaklar gerçek ölümlerinden önce defalarca ölürler. Korkunun kendisi dışında hiçbir şeyden korkmamamız gerekir. Salakların körlüğü yönettiği ne korkunç bir dönem. Korktuğum iyi beslenmiş uzun saçlı adamlar değil, solgun ve aç görünenlerdir. Barış istiyorsanız savaşa hazır olun.
Şimdi bile geri dönebiliriz. Ama bir kez o küçük köprüyü geçtikten sonra her şey silahla belirlenmeli. Sen de mi Brutus? Öyleyse yıkıl Sezar.